Arkadaşlar şu boynumda taktıklarımız işte böyle 10-15 kilo uzunluğunda, ağırlığında. Kulaklarındaki tünellere bakın arkadaşlar. Boynundaki o şeyler bu arada 10-12 kilo.
10 กิโลค่ะ สี่
10 kilo. Hani?
ชื่อมะคลัง
Günaydın arkadaşlar. Hepinize Tayland, Chiang Mai, Pai'den sevgiler. Videoya böyle bu saatte burada başlamak zorunda kaldım ama şu an arkadaşlar yüksek bir dağın tepesindeyim. Ve şuradan güneşin doğuşunu seyredeceğiz. Ve diğer şuradaki farklı insanlarla ve arkadaşlarla. Burada giriş yaptım. Böyle gözlerim gözlerim falan. Yeni uyandım yani. Beni uyandırdılar. Hadi dediler şimdi birazdan güneş doğacak. Ben de şimdi şuradan şöyle giriş yaptım. Ve sizden burayı böyle gösterebilmek için. Neredeyse şöyle zaten bulutların da aynı hizadayız. Yüksek bir yerdeyiz. O yüzden böyle üzerimizde hep uzun kollu var. Pek konuşamadım da kusura bakmayın. Bazılarımızın işte şeyi yok işte tişörtü mişörtü ama genel anlamda hava soğuk. Şöyle güneşin doğuşuyla baş başa bırakayım.
Oh, look, it's getting amazing, isn't it?
Yeah. Look. Oh, beautiful.
Şu bulutlardan zaten anlıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Videoya böyle bir yerde giriş yapmak zorunda kaldım. Böyle bir güne başlayıp sizi böyle güzel yerleri gezdireceğim inşallah. Yani hayvan videoları çekeceğiz arkadaşlar. Çekmiyor müzik yapmayacağız yeni. Ama şu doğallıkları da size göstermek istiyorum ki siz de birlikte yaşayın. Baksana şuralarda binlerce insan var. Şurada keza. Mesela bu yolda tanıştığım arkadaşlarım. Onun için her zaman diyorum yolda olmak her zaman için güzeldir. Yeni farklı insanlar tanışıp farklı ortamlarda bulunabiliyorsunuz. Bakın kalabalığa arkadaşlar. Güneşin doğuşuna geldik. <laughs> Güneş doğmadı vallahi. Harbi doğmadı. Bekliyoruz. Jarak, what do you think? Where is this for sun?
Well, I think I want my money back. <laughs> I see no sun.
<laughs> Right, crazy.
Money from your
But he sit down there. Look at it.
Yeah.
You see?
But he looks like very sad and sick and lonely. And I don't know.
Yeah, where is this for sunshine?
<laughs>
<laughs> Bir arkadaş vardı işte, o söyledi bize güneşin doğuşu falan burada güzel diye. Şimdi güneş az bir şey vardı gitti. Hava böyle sislendi mislendi. Kaybettik yani, çıkmadı. O kadar da kalabalık insan var. Buraya da geliyorlar arkadaşlar, böyle bir tane çam ağacı gibi bir şey. Değişik bir ağaç. Çam ağacı sanırım ya. Böyle geliyor insanlar, isimlerini falan yazmışlar işte. Öyle buraya asıyorlar. Güzel bir şey. Hatıra kalması böyle gereken bir şey ama tabii işte paraya döküyorlar. Para kazanıyorlar. Öyle. Yolda tanıştığımız arkadaşlarla ayrılma vakti geldi. Michael. See you next time. Enjoy trip, man. And Felix, to you. See you next time.
Yeah, see you next time.
Take care.
Enjoy your trip.
Yeah. Bye bye.
You are now part of my adventure.
Yeah.
So I will not forget.
Arkadaşları yolluyoruz. Biz buradan ufak ufak devam edeceğiz arkadaşlar.
Bye bye.
Bye bye. Şimdi bu çadır yaptığımız yer vardı bizim yukarıda. Şu yukarıda kalıyorduk arkadaşlar. Bu şu aşağıda da böyle yöresel bir pazar var. Buraları göstereyim size.
Yeah, avocado เบเดโก
Kapın kap. Mi alay kap.
อ่ะมีอันนี้มีทุกอย่างนะคะ อันนี้อร่อยที่สุดอ่ะแอลมอนแอลมอน
Hani เท่าไหร่ครับ
เบเดโกอันนี้1 กิโล 60 Yeah.
60 baht. Bir kilosu 60 bahtmış arkadaşlar.
อ่า พิตา ชิโอพิตาชิโอเบเด
2 dolar yani.
Okay.
โก
Okay.
พิตาชิโอ Yeah.
Pistachio.
Mhm.
โอหิมะผลไม้สดๆไม่มียาไม่มีปุ๋ย อยู่ ใต้ดินอ๋อ
Abla bize denettiriyor ama böyle. Tadı nasıl?
ที่เสกเลย
Bayatlamış Antep fıstığı. Kaç yıldır kalıyor acaba? Allah bilir.
Yeah, okay. Yeah. No, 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 no. เออปอเปิดปอเปิดเปิด
Melo. This one for open for.
ต้องปอ นี่นี่นี่นี่ปอ Yeah.
Correct. Okay.
Böyle çekirdek mekirdek falan satıyorlar ya. Şöyle benim kuşa verdiğim çekirdeklerden. Pirinç pirinç falan. Bu neymiş ya?
แอล มอง แอลมอง พิซาโช
Bu da değişik bir pirinç. Böyle Çin işleri. Bu da ne yakılan bir şeyler de ya.
แบ็ค นาเม ลิ
Yenen bir şey mi bilmiyorum ki.
วอนะอ่ะ
Bu da bal. Hani alay kap?
นอวอนัทอ่ะน้ำ ผึ้งค่ะ
Hani Balmış herhalde. Bal mı? Aynen bal.
ไม่ได้ก็
Bal arkadaşlar.
อ่ะวาง เนวาง สีฟ้าอย่า พิรา ชโอ no อ่า
Bunlar hep Çin işi. Böyle küçük bir lokal bir market. Güzel. Şu karşıya gideceğim birazdan, oraya da bakarız.
ไทยชิ
Hasi bahçe mi? Okey.
อ่ะ
50 baht aldım. Daha bunu ucuz satıyorlardı da 80 baht diyordu arkadaş.
เอา สองห่อ
Abla.
How much?
Anın.
อะไร
How much it is?
50 baht.
ไทย80 บาทเลย
Öyle 50 baht aldık.
It's Chinese now.
Yeah. Çay şekli şey çay, Çin çayları. Güzel, kokuları güzel. Bizim çaya benziyor arkadaşlar.
หนาว นี่นี่ข้าวหนูนี่ อ๋อเนี่ยถั่วอะไรถั่ว ลิสง
Aldık teyzeden de. Gönlü hoş olsun. 50 baht. ไม่เอา ขอบคุณครับ
ฮะเออให้ฝรั่งกินนี่อร่อย
อะไร รู้จักรู้จัก
ถั่วลิสงโอ้ รู้จักนะแล้วอะโวคาโดแล้วอะโวคาโดไม่เอาหรอคะ
ไม่เอาครับ Gönlü olsun, aldım bir tane işte öyle arkadaşlar. Bakalım şimdi yukarı doğru bakayım.
นี่ พี่พี่
Şimdi bize bir tane çay denettiriyor. Şarap verin dedi motor kullanacağız. Bakalım.
Yeah.
ขอบคุณครับ
อร่อยนะคะ ชานี้
Similar for morning.
Yeah.
Which tea this one? Which one?
Hold on.
Green tea อูหลง green tea
Chinese.
อ่ะ yeah อันนี้ก็จะ เป็น
Sabahleyin 6'da içmiştik bunlardan, almışlardı.
อันนี้ก็ เป็น
Bizim Türk çayı gibi demleniyor böyle. Üstüne su da koyuyor.
อูหลงอ๋อ
Böyle.
This oolong black tea.
Different?
Yeah. Oolong.
Yeah.
This one green tea.
Yeah.
This one is number one. You see?
Çay böyle.
This one.
Okay. Yeah, very nice.
Understand. From China, right?
China. Taiwan.
Taiwan. Bu Çin ve Tayvan bölgesinde arkadaşlar dağlık bölgelerde yetişen vahşi çaylar bunlar. Yani birisi tohumu attı, büyüttü. Belki vardır farmerları da, yani çiftlikleri. Genellikle bunlar hep dağdan toplanıyor bu çaylar. Şunlar. Şuradaki kezaki aynı çaylar.
อันนี้นะคะเป็นอย่างนี้
So this
This one
Öyle güzel işte bakıyoruz tatlarına. Abla bizi satmaya çalışıyor da. Bakalım. Bu da güzel bir şey oluyor. Şunu içiyorum ben bundan.
200 gram.
Hepsi bunların import.
This one green tea.
Yeah.
Okay.
Böyle baktık tadına. Bilmiyorum arkadaş alır mı diye. Bazen kısık sesle konuşuyorum arkadaşlar. Şurada mesela şeyler var. Çay takımları var. Onları göstereyim bakın size.
This one the rope tea, this one dry tea.
Son bak 450 baht.
The blue one the ginseng tea.
4 tane. Hatta 2, 4, 6 tane var.
Yeah, this is jasmine. This is jasmine.
450 baht.
This one oolong number 70.
Bayağı ucuz. İndirimli indirimli alınır gene bu.
This one ginseng.
Öyle.
Okay.
Yeah, this is jasmine.
อันนี้450 บาทใช่ไหม
อ่าใช่
200 บาทได้ไหม 200 บาท ทำไมไม่ได้
ฮะ ว้าย 420นี่ขายได้อยู่200นี่ไม่ได้ ซื้อมาไม่ได้เลย <laughs> ชัวร์
ถ้าชัวร์ โอเค
200ขายไม่ได้นี่
450 ben de 200 dedim, yok dedi. Yok dedi, almayız ya, başka yerden alırız.
So two will be for how much?
อ่าที่
Kuzeyin de kuzeyi, tam kuzeyine kadar geldik. Yani uzun bahsettiğim işte boynu uzunlar. Aslında boyunları uzun değildi. Karşıya geçtiğimiz arkadaşlar, yani köyün içerisine girdiğimizde size daha iyi anlatacağım. Chiang Mai'ye geldik. Ardından Pai'ye geldik biliyorsunuz. Daha sonrasında geldik Mae Hong Son. Yani artık Myanmar sınırı. Şu dağların arkası Myanmar. Şimdi gireceğiz arkadaşlar. Şu karşıda varlar. İçeri girelim. Eğer küçük çocuklar varsa onların saçlarını böyle ücretsiz bir şekilde kesin, mutlu sevinsinler. Hadi bakalım içeride bizi neler bekleyecek. Şimdi karşıya arkadaşlar şu botlarla geçeceğiz. Şu karşıya. Başka yol yok. Böyle bakalım. Hadi kap. Hoppa. Hoppa. Öyle suyun kenarından. Okey. Öyle geçiyoruz işte. Bizi bekliyorlardı az önce. Dediler zaten gelecek misiniz diye dedim, bekleyin çantamızı falan hazırlayalım. Öyle şimdi karşıya geçiyoruz. Öyle geçtik. Oradan bu tarafa. Şimdi geçerken de aynı şekilde yapacağız gene. Böyle. Bunlarda da böyle mak var arkadaşlar işte. Ağızlarında yedikleri. Öyle küçük çocuk. Mak da böyle kırmızı tükürüyorlar. Şimdi köyün içerisine doğru girelim bakalım.
Bunların pek yerleri yurtları belli değil. Myanmar'dan, işte Nepal'den filan. Hadi kap. Böyle el işlemeleri şeyler yapıyorlar. Everything homemade.
Yeah, weaving. Handmade this one.
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณไทยค่ะนี่เพียงผ้าทอเอง
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ผืนละ100ค่ะ ถ้ามีลายแบบนี้150ค่ะ
ครับ Aşağıdaki 100'müş, yukarıdaki 150'ymiş. This is for 100, it's upstairs for 150.
อันนี้2วันได้ผืนเดียว
ครับผม โอเคค่อยมา
ค่ะ
It's like scarf.
ครับผมครับ Yes, scarf. Böyle şimdi köyün içerisinde geziyoruz. Bir de buranın arkadaşlar Chiang Mai'nin yakınlarında ya turizm için de aslında Tayland'da bunları tutuyorlar. Niye? Oradan bir para geliyor çünkü. Öyle. Buradaki ablalar. Hadi kap. Yemek yapıyorlar. ขอบคุณครับ. Köyün içerisi böyle arkadaşlar. Herkesin kendi dükkanı var. <clears throat> Bir nevi sömürü gibi bunlar ama mutlu halinde. Bak mesela teyzemiz var mesela. Öyle. Boynundaki o şeyler bu arada 10-12 kilo. Şu teyzemiz. Bunlar pirinçten yapılıyor arkadaşlar. Ve ağızlarında böyle çiğnedikleri mak gibi bir şey var. Tam şu anda ben konuşunca anlıyorlar benim ne dediğimi. Şöyle. Hadi kap. สวัสดีครับ
ค่ะ
พูดไทยใช่ไหม พูดไทยใช่ไหมครับ อันนี้กี่กิโลครับ
ฮะ ประมาณ 10 กิโลค่ะ ค่ะสี่
10 กิโล อันนี้
เป็นนี้6 กิโลค่ะ ค่ะ
6 กิโล ไม่ใหญ่ เจ็บไหม
ใส่นานๆนี่ก็ชินแล้วค่ะ ใส่ก็เล่นก็เจ็บค่ะ ใส่นานก็ชินเอาค่ะ
Böyle çanları falan var. Boynundakiler Peptin. Boynundakiler 10 kilo ile yaşlı teyzeninki 6 kiloymuş. 15 kiloya kadar çıkıyor. Tabi o yaşının durumuna bağlı bir de. Böyle şeyleri var. สวัสดีครับ ทำอะไรครับ <laughs>
Sign here.
Tükürdüğünü gördünüz mü oradan? He? We will go first there.
Yeah.
İşte mak dedikler arkadaşlar bu ağzını kırmızı yapıyor. Hindistan'da da var, Pakistan'da var, her yerde varlar.
สวัสดีครับ สบายดีไหม ขายดีไหม ไม่ดี ครับ Sorduklarımı direkt altyazı geçmeden de geçerim gene de.
ขายไม่ดีเลยค่ะ
İşleriniz nasıl? Gelen gideniniz var mı diye soruyorum da. Yani bunlar o gördüğümüz nehrin karşısında birazcık zor geçiyorlar işte arkadaşlar. Vatandaşlıkları olmadığı için birçoğunun. Böyle el yapımı şeyler satıyorlar. Birçoğu da zaten fabrik, el yapımı değil açıkçası. Böyle buralarda yaşıyorlar işte çocuklar. I think here for school.
Yeah, it's cool.
Arkadaşlar okul. Alın size okul işte. Okulu beğenmeyenler, tahtayı beğenmeyenler, defteri beğenmeyenler size şöyle okulu göstereyim. I think here school. Burası da işte tapındıkları yer. Aynen burası da okulmuş. Here school too. Here school too.
Yeah. Hostel.
Yeah. Buralar hep okulmuş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, okulun içerisine girdim şu anda. Aynen okuldayız. Burada öğrenciler oturuyorlar. Burada da tahta var. Öyle okul. Yani zor. Çok fazla zor. Too hard, right? Too hard for school or for people, everything. Not easy to forget money. สบายดีไหม อยู่กินมากใช่ไหม กินมากใช่ไหม อร่อยไหม สบายสบายใช่ไหม อันนี้อะไร Kulaklarındaki tünellere bakın arkadaşlar.
ค่ะ อร่อย
ไม่เจ็บใช่ไหม ไม่เจ็บ อันนี้ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ถอย Stay ที่นี่
เท่าไหร่ 100 เดียว โอเค ค่อยมาประมาณ 10 นาที ค่อยมา ขอบคุณครับ Bak.
100
Bunların birçoğu arkadaşlar Hristiyan, birçoğu da Budistler. Şöyle zaten burada karşıda kiliseyi görebilirsiniz. Burası kiliseleri. Pek bir yerleri yurtları olmadığı için dediğim gibi işte bazen böyle olabiliyor. Hristiyan da oluyorlar, Budist de oluyorlar. Çoluk çocuk falan böyle oynuyor yani sokakta falan. Öyle.
ทำอะไร
เลี้ยงหมูค่ะ
สวัสดีครับ Where we go? Şu zaten relax. Gördüğünüz gibi işte arkadaşlar. <laughs> I will buy for she for something.
Yeah.
And อันนี้
ล้างผ้าสิ
โอเค100ได้ไหม
100ไม่ได้ค่ะ100อยู่นี่ เอา120อ่ะ 120 ถูกไหม
ได้ยะไม่เป็นไรยะได้ยะ โอเค ครับ ครับผม
ใส่ถุงไหม
ไม่เป็นไรถุงโอเคใส่ถุงใส่ถุง Şu 120 bahtmış arkadaşlar işte eline aldıklarım.
เอาใส่ถุง
Aldım öyle resim video falan çektiğim için alalım işte. Arkadaşlar şu boynumda taktıklarımız işte böyle 10-15 kilo uzunluğunda, ağırlığında. Çok şirinler ya. Benimki tabii şey sahte ama bunlarınki gerçek. Yeah, ขอบคุณครับขอบคุณครับ Okey. Şimdi şu yedikleri arkadaşlar mak. Ben de deneyeceğim. Böyle içerisine kireç koyuyor, bir şey koyuyor ablamız.
หมกเปรี้ยวเหรอ
Are you เท่าไหร่ เท่าไหร่
ฮะ อายุนำไหนใช่ไหมหนู65
65. 65 year old.
หมูเคี้ยวได้ยังจะ
ไปไหน
ไปเอามากียา ยาซิไหม
อายุเท่าไหร่ ยาเส้นผมมี มี
มีเหรอ ก็อะไรนะอายุอ่ะอายุ49ค่ะ ค่ะ
49. 49 year old. She's get vaccine ได้ไหม วัคซีนมีไหมวัคซีน วัคซีน อืม อืม ยัง ยังไม่ ไม่กลัว ไม่เป็นไรไม่กลัวไม่เป็นไร
ฮะ วัคซีน ฉีดวัคซีน ฉีดแล้ว2เข็ม ฉีดหรือยัง ยัง ไม่เสีย
I say you already for vaccine. You เข้าใจไหม Put English.
ฮะ อืม ไม่เข้าใจ
You understand English? Huh? ไม่เข้าใจ Asking for you get already for vaccine? Yes, say yes.
วัคซีน
นิดเดียวใช่ไหม โอเคไหม
อืม ใช้หมดก็ได้แล้วแต่ชอบกินชอบกินนี่
นิดเดียวโอเคไม่เป็นไร ไม่กิน ทำไม
ไม่กิน ไม่ชอบกิน
อร่อยไหมแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อหมูคลัง
Too hard. Your teeth too strong. Too hard.
เลยจิกเก้ไปนั่งอาจารย์แต่
Too hard. Ablamız yaptı öyle. Öyle yanında yiyoruz. What do you think?
We will see.
ขอบคุณครับ He?
We will see how it will work.
That's normal. สบายสบาย Relax.
You left your stuff here, I think.
Böyle ağzı kırmızı yapıyor bunun.
ก็พี่ที่คุยได้แล้วพี่จะหนังคุยเหรอ
ข้างบนอันนี้ อันนี้ใช่ไหม ฮะ
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ
โอเค
ไปนะ
Hello. สวัสดีครับ
Thank you.
Okay. You got going for check. Come here.
พี่เราฟังอาจจะ
อ่ะ People come for working?
For meeting.
Meeting? What meeting?
About the ID, Thai ID.
ID.
Jungle whiskey.
Çocukların herkesin saçını kestim. Kalabalığa bakın.
I don't know.
I don't know.
Bilmiyorum gözüküyor mu da.
Jungle whiskey.
Jungle whiskey. Okay, okay.
Yeah.
Saçlarını kestim. Aç mısın diye sormadılar bile. Böyle bir tane sofra hazırladılar. Kapun kaprosa. Bugün burada kalırım belki ya. Şuraya bir yere çadırı kurarım. Sabahleyin bunlarla birlikte uyanırım.
So what's this?
Şimdi zaten akşam karanlığa kaldı arkadaşlar. Orada son bir kişinin de saçını kestim. Normalde orada kalıp çadır kuracaktım. Ona da bir şey demediler. Sağ olsun yemek memek falan da hazırladılar. Ama işte şimdi onların vatandaşlıkları olmadığı için Tayland yetkilileri işte orada toplantı falan yapıyorlardı. Şimdi ben de toplantıların aralarında bir yerine geçip de çadır kurmak yerine oradan dışarıda bir yerde artık şey yaptım. Ne diyorlar onun ismine? Hostele yerleştim. Böyle güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki keyifli, eğlenceli videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.